Herkese selam arkadaşlar. Pis Slime Eğlence kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum çünkü arkadaşlar bugün 40 aboneye özel bir Nazo ile saç boyama videosu geliyor. Tamam, Nazo ile saç boyama videosu zaten gelecekti ama dün akşam baktım ben YouTube'a 40 abone olmuşum. Neden bunu 40 abone özel yapmıyorum dedim. Hepinize buradan çok teşekkür ediyorum. Ama eğer 40 abone özel başka bir video isterseniz o da gelebilir. 40 abone özel sizlere binlerce, yüzlerce video çekerim. Hiç umurumda olmaz arkadaşlar. Çünkü 40 abone olmak, yani 40 abonelik bir aile olmak müthiş ve kanalımı daha bir ay önce açtım ben. Hani bence gerçekten büyük bir gelişme. Çünkü ya ben o hani durmadan hep büyüme meraklısı insanlardan değilim galiba ki öyle değilim yani. Bilmiyorum. Sonuçta ne bileyim. Bir YouTube kanalının hiçbir zaman kaç abone oldu veya kaç kişilik abone ailesi oldu fark etmez. Önemli olan ailesi var mı ki var yani. 40 abonelik bir ailem var ve ben çok mutluyum. Umarım bir gün büyürüz tabii ki. Ailemiz yine büyür. Şimdi hemen başlayalım. Gereken şey nazo. Ben ikili paketi arkadaşlar 1 liraya aldım. Şöyle bir kaşık ki ben karıştırırken bunu karıştırmayacağım. Bunu da karıştıracağım. Kepçenin arkasıyla. Sonra cezve, bir bardak su yeter ve bir de nazo. İlk olarak size daha yakın göstereyim. Bir bardak su içerisine boşalttım. Şimdi bu paketten bir 5 çay kaşığı boşaltacağım içerisine. Şöyle ben bunu direkt göz kararı anlarım. Ay, içine düştü. Yine akıllı ben. Ay, elim şey yaptı ya. Elim ya şey yaptı. Ay, yeşil oldum. Ay. Bu nazonun tozunu arkadaşlar biraz az suyla karıştırırsanız yeşil oluyor. Ve ellerinizden çıkmıyor bu nazo. O yüzden eldiven takın ya da dikkat edin. Ben ilk yaptığımda çok dikkatliydim. Şunu görüyorsunuz değil mi? Elim, elim. Bir bardak daha su ekliyorum çünkü akıllı ben. Şu kadar getirdim paketi ve çok fazla yaptım. Olsun, fazla da olabilir. Fazla olsun, daha hızlı boyayalım ve daha koyu olsun. Ben böyle istiyorum. Aslında sizin saçlarınız da kızıl olmayabilir arkadaşlar. Çünkü benim saçlarımın içinde benim saçımın rengi sarı tonunda olduğu için ve içinde sarı renkler olduğu için şu an pembeleş aktığı için ama yani siz tam göremiyorsunuz biliyorum şöyle. Yani şu an pembeleşti her neyse. Ama söyleyeyim. Sizi yani sarı sarı tonlarında olduğu için saçım bende kıpkırmızı oluyor. Şimdi birazdan göreceksiniz. Şimdi hemen ben bunu ocakta kaynatacağım. Tam 5 dakika bir minimum dakikası olsun. Şimdi bu kaynatma noktası çok önemli. Çünkü burada tüm şekeri gidecek. Tüm şekerini alacaksınız ki saçınıza sürdüğünüz saçınız şekerli olmasın. Ama tabii ki bir saçınıza sürdükten sonra bir küçücük bir işlem uygulayacağız suyla. O da zaten çok basit. Şimdi ben bunu 5 dakika, unutmayın tam 5 dakika minimum şekeri gitme dakikası oluyor. Tam 5 dakika bunu kaynatıp geliyorum ocak. Bu işlemle dikkat edilmesi gereken bir işlem olduğu için şu an size gösteremeyeceğim. Yani ben 5 dakika boyunca karıştırıp geliyorum. Eğer daha az yaptıysanız 4 dakika ve eğer bundan daha fazla yaptıysanız bir 8-10 dakika yetecektir. Tam 5 dakika karıştırdım.
Yani şekeri gitti. Şimdi saçımı daha iyi boyamak için her iki tarafı da eşit olması için şu şekilde yapıyorum. Ben de bu arada saçımı şey kestirdim ya. Şu şekilde yuvarlak mı oval mi o şekilde. O şekilde kestirdim. Saçım da bayağı iyiymiş, uzunmuş. Saçımı içerisine sokacağım. Aa, pembeyi gördünüz. Şu şekilde bir dakika ben sokmaya çalışacağım hemen. Başardım. Bu şekilde 15 dakika bekleteceğim. Daha kısa olması için ben 15 dakika bekleyeceğim. Saçınızı istediğiniz kadar sokabilirsiniz. İsterseniz bu kadar sokun, hiç fark etmiyor. Bir 10-15 dakika bekleteceğim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Uzun bekletmek önemli değil. Çünkü bir yerden sonra saçınız tüm boyu aldıktan sonra hiçbir önemi kalmıyor tutmanızın. Yani bu da öyle bir şey. Tabii ki unutmadığım bir şey var. Şu ön kısımlar. Onları da hemen soktum arkadaşlar. Eğer aileniz verirse sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Benim annem sağ olsun gerçekten çok izin verdi. Yani hevesimin kaçmaması için izin verdi. Ve YouTube'a başlamamda da izin vermişti bana. Gerçekten yardımcı oldu. Şimdi ben de bekletmeye devam. 13 dakika saçlarımı tuttum. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Kuruturken arada elime bir su alıp böyle şey yapacağım. Sulayacağım. Fazla şekeri varsa gitsin diye. Bu da önemli bir konuydu. Şimdi hemen kurutup geliyorum. Evet. Saçlarımı hepiniz görüyorsunuz şu an. Ay, nasıl açılıyordu? Şu an tam böyle biraz daha pembeleşimsi oldu arkadaşlar. Bunu kendi kendine kurutmaya bırakacağım ve gerçekten daha da kısa bir sürede kuruyacak. Teşekkürler. Beğendiyseniz like atın ve kanalıma abone olmayı, istediğiniz yorumlarda aşağı kısmı. Hoşçakalın.